Değerli basın mensupları, öncelikle güzel İzmir'imizde meydana gelen depremden dolayı tüm İzmirli vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Deprem bir kez daha kendini hatırlattı. Onun için tüm önlemlerin alınması ve buna göre çalışmalarının yapılmasını deprem yine hatırlatarak kendini gösterdi. Tekrar geçmiş olsun diye tüm İzmirli hemşerilerime saygılarımı sunuyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye bugün derin bir ekonomik buhran içerisinde. Enflasyonda dünya lideriyiz. Sefalet sıralamalarında da en başta geliyoruz. En başta. Yolsuzluk endekslerinde ilk sıralarda yer alıyoruz. Vatandaşlarımız hiç olmadığı kadar gelecek kaygısı içerisinde. Vatandaşımız mutsuz, sanayicimiz tedirgin, yatırımcımız önünü göremiyor. Kısaca kara kış öncesi vatandaşın sıkıntısını daha da arttırıyor. Sanayicimiz nasıl hareket edeceğini bilemiyor. AK Parti iktidarının 20 yılında bırakın bir ay sonrasını, kimse yarın ne olacağını bile öngöremez duruma gelmiş. Saray yalnızca günü kurtarmaya yönelik palyatif çözümlerle kendi iktidarını sürdürebilmek için hareket ediyor. Bugün alınan kararlar yarın değişiyor. Yarın değişen karar da ertesi gün tekrar değişiyor. Sonuçta ne vatandaş, ne yatırımcı, ne de sanayici önünü görüyor. İktidarın yanlış ekonomi politikaları nedeniyle ülkemiz maalesef bir uçurumdan yuvarlanmak üzere. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi olarak ülkemizi tekrar düzlüğe çıkarmak ve vatandaşlarımıza rahat bir nefes aldırmak için hazırlıklarımızı tamamladık. Bu kapsamda liderimiz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ziyaretlere başlarken iktidar cephesinin bu konudaki rahatsızlığını da anlıyoruz. Biz genel başkanımızın öncülüğünde ülkemize temiz parayı getirmek için çalışırken kirli para baronlarının ses yükseltmesi gayet doğal. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı ikinci yüzyıla çağrı beyannamesindeki ilkelerden hareketle politikalarımız ve projelerimiz hazır.
Genel Başkanımız da bu kapsamda yurt dışından ülkemize finansman sağlanması, temiz paranın gelmesi için ziyaretler gerçekleştiriyor. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Cumhuriyet Halk Partisi Enerji Politikaları adıyla yaptığımız çalışmada temiz paranın ülkemize gelmesi için yeni politikaları ve yeni kurumları belirledik. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında Cumhuriyet Halk Partisi enerji politikaları hazır. Çalışmamızda hedef ve projelerimizi tamamladık. Günümüzde artık finansman, yani para gideceği yönü seçerken iklim değişikliğine duyarlı, yeşil projeleri, yenilenebilir enerji yatırımlarını tercih eder noktada. Bu gerçekten hareketle Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında Türkiye yeşil yatırımın merkezi olacaktır. Sayın basın mensupları, Türkiye'nin yalnızca enerjide yeşil dönüşümü sağlamak için, 120 milyar dolarlık yatırıma ihtiyaç var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu finansmanı dünyadan yeşil krediyle, yeşil tahvil borçlanma araçlarıyla sağlayacağız. Bunu yapmak mümkün. Bu finansmanı sağlamak için Merkez Bankası'nı, bankacılık ve finans dünyasını, sermaye piyasalarını yeşil ve sürdürülebilir eksenli yapılandıracağız. İngiltere'de, Almanya'da bu alanda ileri olan ülkelerin finans piyasaları nasılsa biz de o şekilde Türkiye'deki finans ve bankacılık altyapısını yeniden tasarlayacağız. Dünyada finansmanın kuralları artık iklim değişikliği, yeşil temalar, sürdürülebilirlik ve ESG yani çevre sosyal yönetim tarafından dizayn ediliyor. Türkiye Merkez Bankası enflasyonla mücadelede olduğu gibi yeşil dönüşümde de maalesef sınıfta kalmıştır. Bu anlamda ülkemiz G20 ülkeleri arasında maalesef sondan 3. ülkedir. Türkiye MIT'nin Yeşil Gelecek Endeksinde 76 ülke arasında 69. sırada yer alıyor. Yale Üniversitesi tarafından yapılan Çevre Performans Endeksinde ise ülkemiz 180 ülke arasında 172. sırada. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin iklim, yeşil ve ESG konularında karnesi bu kadar yetersiz durumdayken ülkemize yeşil kredi ve yeşil finansman gelir mi? Elbette gelmez. İşte Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Türkiye'de yeşil dönüşümün başlaması, dijital dönüşümün sağlanması ve finansmanın gelmesi için temaslarda bulunuyor. Özellikle pandemi sonrası iklim değişikliği ve dijital dönüşüm birbirinden ayrılmayan bir twin set, yani iki set olarak görülüyor. Biz de iklim değişikliği ve dijital dönüşümü birlikte ele alıyoruz ve bu dönüşümü inovasyonla desteklenmesi gerektiğini de vurguluyoruz. Ülkemizin yeni kalkınma planını kuracağımız stratejik planlama teşkilatı ile birlikte hayata geçireceğiz. Türkiye'nin stratejik dönüşümünün temelinde yeşil dönüşüm, iklim değişikliği, dijital dönüşüm ve sürdürülebilir kalkınma olacak. Sürdürülebilir kalkınmanın en önemli ayağını dünya standartlarında ve önce insan diyerek kurgulayacağımız enerji ve madencilik politikalarımız oluşturacak. Madencilikte iş kazalarının kader olmadığı, bilimin ve teknolojinin öncülüğünde sıfıra indiği dünya örneklerini inceledik. Bu dönüşümü sağlamaya hazırız, kararlıyız. Çok değerli basın mensupları, yeşil finansmanın yani temiz paranın ülkemize gelmesi için oluşturulacak temel kurum iktidarımızda kuracağımız İklim Bankası olacak. Nasıl Avrupa'nın yeşil dönüşümünü sağlamak için Avrupa Yatırım Bankası Avrupa'nın İklim Bankası olarak yapılandırılıyorsa biz de bu kapsamda bir İklim Bankası kuracağız. İklim Bankası'yla iklim finansmanını, diplomasisini yürüteceğiz ve ülkemizin iklim konusundaki fonlara olan erişimini sağlayacağız. Ülkemize hızlı ve kapsamlı kaynak sağlamak amacıyla finansal kurumlar üzerinden özel sektöre, kamunun yenilenebilir enerji yatırımlarına ve yerel yönetimlere kaynak aktaracağız. İklim Bankası aracılığıyla sanayimizin yeşil dönüşümünü, yani sanayinin karbonsuzlaştırılmasını da hedefliyoruz. İklim Bankası'yla çatılarda bireysel kullanıma yönelik enerji üretiminin yaygınlaştırılmasını da sağlayacağız. Türkiye'de kamunun, yerel yönetimlerin ve özel sektörün yeşil tahvil çıkarabilmesi amacıyla gerekli olan altyapı, kurumsal kapasite, metodolojik çalışmaları hızla İklim Bankası'nın liderliğinde yapacağız.
Çok değerli basın mensupları, dünyada yeşil ve sürdürülebilir tahvillerin toplam büyüklüğü 3 trilyon dolara ulaşmış durumdadır. Yalnızca şirketler değil, devletler de yeşil tahvil çıkarmakta. Devletler yeşil tahvil kanalıyla kamu yatırımlarını finanse ediyorlar. Özellikle pandemi döneminde devletler yoğun bir şekilde yeşil devlet tahvili kanalıyla borçlandılar. Bu fırsatı kullanan ülkeler arasında yalnızca gelişmiş ülkelerde yok. Bakın, Afrika'da küçük bir ülke olan yaklaşık 100 bin nüfuslu Şeyseller ve 10 milyon nüfuslu Benin gibi ülkeler de bunların içerisinde. Yani bu küçük Afrika ülkeleri dünya üzerindeki 85 milyon nüfusla en büyük 18. ülke olan Türkiye'yi yöneten AK Parti iktidarının 20 yılda yapamadığını yapan ülkelerdir bu küçük Afrika ülkeleri. Türkiye'mizin bu yeşil dönüşümü ve ülkemize temiz paranın gelişini biz sağlayacağız. Sayın basın mensupları, buradan uluslararası kalkınma finansmanı yapan çok taraflı kalkınma bankalarına da sesleniyoruz. ESG açısından Türkiye'de zayıf ve yetersiz gördüğünüz her aksaklığı iktidarımızın ilk 6 ayında gidereceğiz. İklim değişikliği, yeşil dönüşüm ve finans sektöründe temel performans göstergeleri şeffaf, takip edilebilir ve raporlanabilir olacak. Kurumlar kamuya bu bilgileri raporlar hale gelecek. Türkiye'de bu konular artık sadece sosyal sorumluluk projeleri olmaktan çıkacak ve bir iş modeli haline gelecek. Kısaca yeşil mutabakatı biz kurgulayacağız ve ülkemize temiz finansmanın gelmesini biz sağlayacağız. Temiz yatırım, temiz enerji ve güçlü üretimle Türkiye'mizi aydınlık yarınlara taşıyacağız. Çok teşekkürler.